Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu arada her baloncraft serisini arkadaşlar 10.000 like istiyoruz. En az 10.000 like istiyoruz arkadaşlar. Herkes like tuşuna basıp yorum atıp bir de abone olursa bizi çok mutlu eder. Gerçekten çok sevinçliyiz çünkü etrafa görmüş olduğunuz gibi kar yağdı. Sunucuya kar yağdırdık arkadaşlar. Kar yağıyor, kar yağıyor. Napa napa kar yağıyor. Kar yağıyor bak kar yağıyor. Napa napa kar yağıyor. Arkadaşlar evet, balon kafa da sevinçli. Bayağı bir sevindi arkadaşlar. Dansına bakın. Görmüş olduğunuz <laughs> gibi. O dansı ben de çok seviyorum gerçekten. Şimdi balon kafayı arkadaşlar tabii ki bu kadar sevinçli bırakmayacağım. Neden? Çünkü birazcık troll var işin içinde. Neden? Bilmiyorum. Biz nasıl bir insan olduk? Troll yapıyoruz her türlü. Olsun. Troll yapılır arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi kar toplarını trole çeviren bir şey var arkadaşlar. Onu yapacağız. Ama öncelikle balon kafanın yanına doğru gidelim bir bakalım. Niyetini soralım. Nasıl davranacak bize arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne haber lan? Nen var mı? Tamam trollen şaka şaka. Troll yapmaya mı geldin? Hayır hayır bak. Bu sefer troll yok. <laughs> Suratıma attı. Bak atma. Atma. Atma çocuğum. Tamam bak şimdi balon kafa. Bir şey diyeceğim. Sen ne hatırlarsan geçen sene yağdığında kardan adam yarışı nasıl yapmıştık değil mi? Tamam bu sefer yine yapalım mı? Tamam ilk kardan adam yapan kazanır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben şu ileride bir yerde bal kabakları görmüştüm. Hemen oradan birkaç tanesini alayım. İnşallah vardır. Allah hasar yedim. Şimdi bal kabaklarından arkadaşlar güzel bir kardan adam yapacağız da. La buradaki bal kabaklarını kim yedi? Üşüdün ya. Üşüdün mü? Vallahi üşürsün yani, öyle dolaşırsan tabii ki de üşürsün de. Arkadaşlar bal kabağı yok. Aa, balon kafanın aracı var. Bunu bir ara şey yaparız arkadaşlar. Aa, buraya park etmiş bir de ya. Uzağa park ediyor ki ben kullanmayayım diye. Geliyorum geliyorum. Neredesin ya dedi de arkadaşlar hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bir tane bal kabağı aldık arkadaşlar. Nasıl aldığımızı bilmiyorsunuz. Anladınız mı? <laughs> Neredesin balon kafağı? Nereye gitti bu ya? Ana. Oo! <laughs> Kıyafete bak. Kim ördü lan? Annem verdi bunları. Gerçekten Noob'un birine benzemiş yine. Harbiden evet o ördü. Tamam tamam şaka yaptım. Şaka yaptım tamam. Oha! Tamam çok güzel olmuş gerçekten. Gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. Nasıl olduysa bilmiyorum. <laughs> Tipe bak ya. Senin yok mu? Yok. Aa bana da, ben de istiyorum. Satayım mı? Var mı? Bakayım rengine bakayım. Rengine bakayım. Daha güzelim var. Kaç elmas? Sürpriz mi? Tamam kaç elmas söyle bakayım. 123 mü? Yuh be. O kadar elmasım. Tamam dur alıp geliyorum. Dur geliyorum geliyorum. Merak ettim arkadaşlar. Şimdi öncelikle biliyorsunuz gizli yerlerimiz var. Balon kafa görmesin. Ve ayrıyetten arkadaşlar sakince gidelim. Bakalım etraftan bakıyor mu? Arkamızdan bakıyor mu? Bakmıyor değil mi? Tamam şimdi nereye saklamıştım ben bunu? Bu ağacın aşağı tarafındaydı. Arkamdan mı yürüdü bu? Şüphelendim şu anda. Vallahi şüphelendim. Burada kesin birisi görünmez olmuştu. Arkadaşlar bir şey değil mi? Ben böyle yürürken hop bak şu an neyse diğer sandık, o diğer sandıkta daha fazla var. Arkadaşlar. Aa burada görünmez olmuşsun. Görünmez olmuşsun. Gizli yerimi göreceğim bir de. Şuna bak.
Git lan. Vermem ki, vermem ki. Arkadaşlar gidelim gidelim, başka bir yerden alalım. Bak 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 bak, beni takip ediyor bir de. Görüyor musunuz? Bak ben bu çocuğa iyi davranırken her zaman ikinci defa düşünmem lazım. Çünkü gerçekten tam trollük. Görünmez olmuş o bıçak var ya, görünmez bıçak. Ondan arkadaşlar olmuş. Gelmiş benim gizli yerimi öğrenmeye çalışıyor. Bak uyanığa bak uyanığa. Arkadaşlar inşallah burada vardır. Yoksa da ayva yedik. <gasps> Arkadan vuruyor bir de. Aa tamam varmış. Tamam şöyle yapalım. Aynen. Balon neredesin? La biri bana vuruyor. Sen misin bu? Ya sensin, gördüm işte. Bak gördün mü? Ya bunun troll de anca böyle oluyor arkadaşlar. Aa balon kafa neredeydin ya? Ha burada mısın? Ya şey diyeceğim ya. Hayalet falan var ya. Benim bekledin. Hayalet falan var. Vallahi var ya. Dikkat et ha. Al ben sana bak şöyle 100, bu da 120. Tamam mı? Ver kıyafetlerimi, hadi üşüdüm ya arkadaşlar. O ne la? Fazla mı vermişim? <laughs> Tamam. Ya bu çocuğu kandırmak ne kadar kolay ya. Arkadaşlar anlasa var ya 10-21 şey elmas şey yapmışımdır, kandırmışımdır. At bakayım. Bu ne? İnşallah güzel bir şeydir. Giyiyorum. Ya niye? Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Neden böyle bir şey? Harika mı oldu? <laughs> Ama bu çiçekli ya. Daha erkeksi bir şey yok mu? Yok. <laughs> Tamam o zaman. Tamam hadi o zaman şey. Kardan adam yarışması. Crafting table nerede ya? Ya bir şey diyeceğim bak. Tamam hadi başla da. Kaç elmasına, hadi elmasına yarış. 120 tamam hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım kardan adam acayip kolay olacağı için öncelikle benim crafting table bulmam lazım da. İlk önce bir tane crafting table yapıyoruz. Tamam mı? Sonra şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Bir tane şöyle görmüş oldun. Bir dakika. İlk önce ne yapacaktık? He. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız kürek normal kürek olmayacak. Daha büyük bir tane kürek yapıyoruz. Bak Winter Diamond Spade diye bir şey. Tamam mı? Bunu böyle yaptığımızda olmadı. Neyse arkadaşlar karın olduğu yerlerde yapacağız bunu. Geliyorum balık abi, geliyorum. Şimdi mesela diyeyim ki ne oldu? Bu ne? He pantolonu mu? Ya İyicene soytarıya döndük ya. <laughs> İyicene soytarıya döndük. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada kar var ya bakın. Bu karı böyle temizliyorsunuz. Bak gördünüz mü? Sağ tık. Sağ tık. Ama tabii ki biz kardan adamı buradaki snow dust'lardan yapmıştık. Bizim yapacağımız kardan adam normal kürekten olandan olacaktı arkadaşlar. Tabii ki bizim noobluğumuza geldi yine bak. Ben bu çocukla oyun oynaya oynaya iyice noob oldum arkadaşlar. Vallahi var ya bu küreği de balon kafayı satarım. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi hızlı bir şekilde buradan birazcık kar toplayalım arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur. Aa, ne kadar hızlı topladık be. Baya fazla hızlı topladık. Şimdi buradan arkadaşlar gidiyoruz. Lan crafting table kırıldı. Acaba buzdan mı kırıldı? Soğuktan arkadaşlar. Soğuktan o bile dayanmadı ya. Şimdi birazcık şöyle kar bloğu yapacağız. Tabii ki bunun için crafting table gerekmiyormuş. Bak bu yine. Yemin ederim öldürürüm hepinizi var ya. Yemin ederim balon kafa gibi oldum bak. Neyse arkadaşlar tamam. Küreği yapmak için crafting table gerekiyormuş ama şimdi şöyle bir şey. Kar şeyini yapmak için zaten crafting table'a ihtiyaç yokmuş. Su kovası da gerekiyormuş. Bak görünmez olup beni trollemeye çalışıyor ya. Hissettim şu anda da bak şu evin haline bak. Bu evin sahibi. Şu evin haline bakar mı? <gasps> Oğlum o ne? Oo, balon kafa resmin gitti. Oo, resmin gitti. Oo, resmin gitti. Bak kendi resmini kırdın. Sen yaptın tunolü, gördüm. Gördüm. Tunolcunun tekisin sen. Sen yapmadın mı? Kim patlattı? Nereden bileyim, Allah Allah. Al, ben kardan adam yapacağım. Şimdi bak balon kafa, bak kardan adama bak, izle. Hop. Aa, dur lan, ne oldu? Tamam, pardon. Heh, bunu şu tarafa bırakamıyoruz çünkü bunu ya sen yaptın, yalan söyleme ya. Bak nasıl? Gördün mü? Ney? Aa, sen mi yaptın? Ben yaptım diyor. Ben önce yaptım. Senin gibi çirkin mi? Allah Allah, baksana kime daha çok benziyor. Gel yanına. Gel yanına. Burnu aynı senin gibi. Yo, baksana. Hangimize daha çok benziyor? Bence sana benziyor. Gözü falan da değişik. Baksana. Nub'a da benziyor. <laughs> Tamam. Tamam gel. Gel gel. Ben 2-3 tane daha yapacağım bunlardan. Bak şimdi balon kafa bekle. Hop hop. Gördün mü? Ya. Bak şimdi bak balon kafa. Şöyle bırakıyoruz, tamam mı? Bak bunlardan bayağı fazla şekilde yapacağım. Bunlar benim ordum olacak bundan sonra. Saldırın. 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 Hadi saldırın. <laughs> Saldırmayın. Tamam, şaka yaptık. Dur dur, vurma vurma. La bunların yüzleri nerede? Eyvah. Arkadaşlar merhaba. Bunlar balon kafa, biz yüzsüz bunlar. Şimdi şöyle bir şey, bunlar bir sıkıntı yaratabilir mi? İnşallah yaratmazlar. Dur bakayım. Evet, normal. Makas var mı? Makasımız yok. Bak ben sana bir tane kürek yaptım bak. <laughs> Ya atma artık, atma. Bak ve ya sen kaşınıyorsun. Bekle, ben şimdi senden görüşeceğim. Dur bekle bekle. Kartopu savaşı o zaman, tamam mı? Tamam gel gel gel. Kartopu savaşına gel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, normal kartopu yapacağız. Bak işte yine benim crafting table'ımı çalmış bu. Yine crafting table'ım çalındı arkadaşlar. O araya bak. Dur şuradan birazcık şey yapalım. Odun alalım arkadaşlar. Crafting table yapacağız. Bak bu çocuk benimle uğraşıyor arkadaşlar. Bak ben bunu normal bir şekilde... Ah, çaldı hırsız. Bak ver onu. <laughs> Önümden geçti değil mi yol bir de? Dur bekle, alacağım. He, ne oldu, aldım. Ne yapacağım? Bak rahat dur. Rahat dur. Vallahi var ya, sinirlendirme beni. Şimdi öncelikle bu çubuklardan hemen hızlı bir şekilde bir tane balta yapayım ki. Bak işte bak bak. Bak bak. Bak bak. Gördün mü? Achievement kazandı. Achievement bildirim geldi. Sen almışsın işte. Sen almışsın, yakalandın. Tunoli de düzgün yapam. Oğlum bak vallahi kafasına bir tane vuracağım şimdi. Bayılacak sonra benimle uğraşıyor. Aa! Yavaş vur be. İki tane yapsam. <gasps> Aa! <laughs> Ya abi gördüm gördüm vallahi arkamda ya, arkamda ya. Ay bir dakika. Ne oldu? Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Yakalandın. Yakalandın he? <laughs> Gel gel. <laughs> Korkak gel gel. Patlatırım her tarafı var ya, Allah belamı versin, bu köyü yağmalarım lan. <laughs> Vallahi var ya çok iyiymiş. Dur şimdi dur dur bekle bekle, sen çoktan kaşındın. Şimdi öncelikle iskelet kafatasından birkaç tane bırakalım arkadaşlar. Bayağı fazla yapacağım çünkü bunlardan. Şimdi sen ayvayı yemedin mi? Hadi bakalım zombi ordusuna karşı ne yapacaksın? He? Korkak. <laughs> Al işte. Aa, çok fazla spam edeceğim. Biraz fazla mı spawn oldu? Birazcık daha bırakalım arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Bir anda Allah içim dışıma karıştı. Gel la buraya. Ah ne oldu? Bir tane daha bırakayım. Beni rahat bırak. Yo bırakmayacaklar ki. Bak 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 bak. Zombi ordusuna bak, zombi ordusuna. Yoksa çocuk patlar. Kim? Hangisi patlar? Çocuk patlar mı? Kim patlatıyor? Aa, bu çocuk patlatacak. Patlat lan. <laughs> Aa, tuzak kurmuş buraya, tuzak kurmuş. Allah. Çocuğu patlattı valla. Ya bir şey diyeceğim, bir sürü isim etiketi ne alaka? Zombilerden çıkıyor. Gel gel. Birazcık bir sıkıntı, birkaç tane atayım sana ne olur gel. Allah'ım kendimi trolledim. Dur dur dur. Ölüm çukuru, ölüm çukuru. Ölüm çukuru, bırakın bırakın ne olur abiler. Tamam tamam, sizi bırakacağım. Ah, hareket edemiyorum. Gel gel, neredesin korkak? Arkadaşlar baksanıza ya. Ölemiyorum. Ne oldu? Birkaç tane daha bıraktım. He. Ya bak işte, bak bak. <laughs> Yine ölmedim. Ne oldu? Ya bu köyün hali ne ya? Ya 2 dakika kar topu savaşı yapalım dedik. Yine var ya mahvettik arkadaşlar buraları. Ya bak işte bu balon kafa yüzünden ben düzgün... Ne oldu, bayıldın? Arkadaşlar eziyet ediyor bir de. Neyse buradan craft edebilir miyiz? Bir de benim... Ne oldu? Ha, giderim ben de böyle. Allah! Öldüm galiba. Evet. Neyse neyse kurtulduğumuza göre arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bak. <laughs> Aha, ışınlanamadım. Şuraya gidebilir miyiz? Heh. Şimdi şöyle bir şey, ben birkaç tane çok noobsun. He, ben sana göstereceğim. 2 dakika arkadaşlar, kar topu savaşı yapalım dedik. Bak normalde kar topu yapacaktım. Düzgün değişik kar toplarından yapacaktım. Balon kafa geldi benimle uğraştı. O yüzden troll yapma hakkımız oldu. Gerçekten olmuş olabilir. Şimdi öncelikle ben birazcık şundan yapacağım. Bundan niye olmadı? Çünkü bu zombi şeyleriymiş. Bir tane, iki tane yapalım. Bir stack yapalım. Tamam, hepsinden birer stack yapacağız. Birazcık bundan yapalım. Yaksın arkadaşlar balon kafayı. Hak etmişti çünkü. Snowball. İki tane de bundan yapalım. Tamam. Sonrasında şu envanterimi bir düzenleyebilirim. Çok çirkin eşyalar var. Bir de Wither efekti olsun. İkişer tane atalım. Belki değmez diye iki tane daha yapalım şöyle. Oh güzel, tamam. Arkadaşlar bunu siz de kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Hayır. Aldım ki. <laughs> Vallahi görünmez olup gelmiş. Çalmaya çalışıyor. Vallahi çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Az daha gidiyordu var ya. Az daha gidiyordu. Bu ne la? O değişik bir tane ağaç. Vallahi değişik. Belki güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Ektim vallahi. Blaze'li milezli şeylerimiz var. <gasps> Allah seni kahretmesin. Ödümü koparttın. Ödümü koparttın. Gelmiş şimdi dibimde durmuş. Gel gel. Hadi hadi gelsene gelsene. Ne oldu? Yakarım. Dokunduramıyorum ki. Oh! Hadi diyelim ki bak. Yurnuk yurnukta silah çektin de kar topunda da çekmezsin be. Gelsene buraya korkak herif. He, ne oldu? Ne oldu? He? Benim kar topum bunun içinde. He. Bayağı içindeymiş ya. Bayağı içindeymiş ya balon kafa. Gel gel. Oh! Gördüm seni. Gördüm seni. Alev topuna döndün. He? Var ya arkadaşlar yemin ederim. Korkak. Aha gördüm. <laughs> Yemek yiyor bir de. Bak bak canı azalmış. Ah! <laughs> Vurdum galiba. <laughs> Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Merhaba. Ya. Ah, bu taraf. Bilmiyorum şu an. Bak o kullan. He, ne oldu? <laughs> Gel buraya. Yanıyordun sen en son. Suya da giremezsin. Ne oldu? Ne oldu? Yakar kar topu oynayalım mı? Yakar kar topu. Ya şu evin haline bakar mısınız? İçine dolmuş arkadaşlar bakın. İçine dolmuş. Aa, resmini asmış geri. Aa, aha, aa, kaçma. Gel buraya korkak. Ne oldu? Göremez olursun anca. <laughs> Ya.
Ya arkadaşlar bak işte bak. Görüyor musunuz? Sonra diyorsunuz ki abi balon kafayı hiçbir şekilde trolleme. Çünkü sen ona kötü davranıyorsun. Aa, ne oldu? Ne oldu? Adam bizi dövüyor. Her gün dövüyor. Her gün böyle yapıyor. Al ben birazcık daha bundan yapayım da sen akıllan. Gel, neredesin sen? Bir yerde. <gasps> Ya arkadaşlar bir şey değil. Bak arkana bak, arkana, gördün mü? Hastaneden geldiler. Lütfen beni iyileştirebilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyileştirir misiniz? Sağ olun, sağ olun. Git iyileştirsin. İyileştiriyor, iyileştiriyor. İyileştiriyor. Gel gel gel. Birazcık korkmasana. Bak yine kayboldu bak. Bak bak yine kayboldu. Aa! Lan zombi niye vuruyorsun sen bana? Ya yine bak yanıyorum ben. Ya bir şey diyeceğim, biri bana. La bununla. Aa, buradaymış ya. Aa tamam, zombi görebiliyor. Ya sen var ya korkan tekisin ya arkadaşlar. Bununla kartopu falan oynamaz. Aa, hileci. Tamam tamam balon kafa ya. Tamam gel ya, gel gel. Artık şey. Bak tamam tamam. Daha şey yapmayacağız. Ya yeter, öldürme beni artık ne olur ya. Ya yeter ya. Yeter, öldürme köpek, sen burada dur bakayım. Sen de gitme. Kendin uğraşacağız. Gel gel balon kafa gel. Şu küreki sana vereyim. Bak bak ne kadar güzel kürek yaptım. Bak burada gel gel. Bak gördün mü? Bak bak. Oo şuna bak. Nasıl? Bak. Ne oldu? Ne oldu? Ben kazandım, hemen ver. He, veririm veririm. Ne oldu? Elmas da vermiyorum. Hilecinin tekisin. Sen de var ya bir git abicim. Ne geliyorsun? İyileşmek istemiyorum. Al. Önce ben yaptım. Ha, kardan adamı önce ben yaptım. Aa! <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Aa! Ya lan bu köyü ben düzeltiyorum sonra ya. Noobsun. Noobsun. Düzeltmeyeceğim. Tamam gel gel, elmasını vereyim, elmasını. Gel gel. Kandırdım ki ben buraya gideceğim. Buradan kendimi öldüreceğim. Sonra seni öldüreceğim. <laughs> İşte tunolculuk. Bak bak bak. İşte bakın hileci. Bak bak. Bu var ya taktikleri falan geliştirmiş ya. Tamam tamam al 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 tamam tamam al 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 elmasını da al. Şöyle 100, şöyle de 20 al. Tamam. Tamam mı? <laughs> Ne oldu? En sonda <laughs> ben öldürdüm. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Vallahi geliyor. <laughs> Ya. Oha nereye gittim? <laughs> Oradan buraya gittim. Ne oldu? He? Ne oldu? <laughs> Hadi bakalım. Nerede ya bu? Bakayım. Neyse arkadaşlar bayağı menzili fazla. Ya ben nasıl söyleyeceğim ya? Tamam. Za kendimi öldürdüm. Ağla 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 kendimi öldürdüm. <laughs> Sonradan yetişmeye çalışıyor ya bir de. Arkadaşlar bir sonraki bölümde <laughs> görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. En son sen öldün. <laughs> Yo ben kendimi öldürdüm. Sen beni öldürmedin ki. Ya köpek sen de dur, bir yanlışlıkla öldüreceğiz şimdi seni. Vallahi arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde belki bu kar olmaz. Belki de olabilir yani, bilmiyorum. Sunucunun durumuna bağlı. Ya da bizim oynayışımıza bağlı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.